Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta modelimiz üç yüz yirmi üç yirmi yedi kodlu bir Bolt. Otomatik bir saat, silikon kordonlu. Bu şekilde klasik Invicta'nın sarı kutusu da geldi. Kutu içeriği tam, şöyle iki tane belgesi var. Bir de kutu renginde bir sinir bezi. Saatimiz roze renk, yani bakır renginde. Şimdi ben bu videoları hiç oynamıyorum. Adobe Premiere'de vesaire. Siz bunun gerçek rengini görün diye ve özellikle gündüz çekiyorum ki güneş ışığında doğru renkler gözüksün. Bakın yılanlı ilginç bir saat, otomatik. Döner kadran mı? Bunlar değildi ama evet, döner kadran değil. Orta kısımda bakın mekanizma nasıl gözüküyor. Bayağı bir parça gözüküyor şu anda çalışırken. Ön tarafa güzel bir yılan koymuşlar. Bolt tasarımında e, çelik halat var gördüğünüz gibi. yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Flame Fusion kristalde geçiyor Invicta'da. Mekanizması G yirmi altı altmış beş Z. Aynı zamanda kurulabiliyor da. Bakın hiçbir şey yapmadan düğmeye direkt bu şekilde döndürüyorsunuz ve kurulmuş oluyor. Otomatik saatlerin kurulmasının ne gibi bir avantajı var? Şimdi akşam kolunuzdan çıkarıp kutuya koyacağınız zaman geceleyin durmaması için bunu birazcık şöyle bir iki kurarsınız. Ondan sonra yerine koyarsınız. Bu şekilde saat durmamış olur. Tekrar tekrar kurmakta uğraşmazsınız. Mesela Rolex'in çok pahalı modellerinde bazılarında mesela e, saatler otomatik olmasına rağmen kurulamıyor. Kurulamadığı için de winder denilen cihazlar var. O cihaza saatinizi koyuyorsunuz. E, saat böyle yavaş yavaş şöyle mesela dönmeye başlıyor. Winder'lar da kendi kendine kurulmuş oluyor hareket ederek. Şöyle arkaya da bakalım. Telefonumuz odaklayabilirse tabii ki daha iyi göreceğiz. Aynen, evet. Paslanmaz çelik olduğu vurgulanmış. yüz metre su geçirmezlik yazıyor bakın. Şu üstte ne yazıyor? Okuyamadım. Ha. Treatment Night Glow demiş. Flame Fusion Kristal. Bu camından bahsediyor.
Paslamaz çelik, otomatik mekanizma, evet, model numarası yazmış. Vesaire vesaire. Koldaki duruşunu şöyle göstereyim hemen. Bakın. Kolda bu şekilde. Aslında bayağı gösterişli bir saat. Yılanlı, ilginç. Hani belki memurlar çalışırken takamaz ama amiri vesaire bu tip saatleri kızabilir. Veya <laughs> bana ver, benim olsun diyebilir. Gelin şimdi bir ardına bakalım. Şöyle etiketle beraber kaç grammış? iki yüz otuz iki nokta altı gram. Bir de kasa çapına bakalım. Kasa çapını hep ölçüyorum. Ne olur ne olmaz. Invicta bazen yanlış veriyor kasa çaplarını. Kasa çapını da şimdi bakalım. Düğmelisiyle bir ölçelim. Bakın. Düğmesiyle beraber elli sekiz nokta bir. Sadece kasa elli iki nokta bir. Kalınlığı da yirmi nokta beş. Şu an tam zoomlayamadım ama yine de gözüktü sanırım. Evet, bakın yanları tıraşlamış. Yanlar tıraşlı. Şu kısımları da şöyle balık pulu şeklinde şey yapmışlar. Bu da güzel olmuş. Genellikle Invicta'nın Sub Aqua serisinde mesela özellikle kasanın bu altlarını falan hep e, balık pulu desenli yapıyorlar. O da Sub Aqua serisinin bir özelliği. Bu bolt. Bunu unutmayın. Bu saat bolt. Bolt diye geçiyor.